Lan haberi satıyoruz, video çekiyoruz.
Merhaba arkadaşlar, merhabalar gönlü güzel takipçilerim. Evet, köye geldim. Osmaniye'ye bağlı Karacalar köyündeyim. Daha önce de takipçilerim biri buradan bol bol video çekiyordum. Evet, hem bahçe videosu hem de çiçeklerin, bahçe çiçeklerinin videosunu çekiyordum arkadaşlar. Evet, köy gibisi yok diyelim. Böyle yeşillikleri de görmüşken kaçırır mıyım? Tabii ki kaçırmam. Sağ olsun görümcemgil böyle bahçeye ekmişler dereotu. Dereotunun içinde de maşallah Allah tarafından böyle bol bol ısırgan ve şifalı bitkiler, şifalı otlar çıkmış. Evet. <coughs> Isırganları topladım. Elime eldiven kullanmadım. Onun ısırması da çok şifalı arkadaşlar parmaklarımıza ve hemen şöyle şifalı bitkilerden çoban çantası buldum. Hem kavurması hem böreği olur hem de çiğ tüketebileceğiniz bir bitki bu.
Ben
Evet, şifalı otlardan böyle faydalandık köye gelmişken. Isırgan topladım. Hemen şurada gördüğünüz gibi kavurmalarınız içine, böreğinizin içine karışık otlarla yapacağınız her ne olursa olsun içine katabileceğiniz ballı baba otu arkadaşlar. Evet, böreklik otlardan burada hemen yine göstereyim size eşek helvası dediğimiz, bazı yörelerde de Türkmen düdüğü, sütleyen denilen bir bitki. Bunu da çiğ tüketebilirsiniz, salatalarınızda kullanabilirsiniz. Hatta böreği de olur. Ve yine şurada çoban çantası. Dediğim gibi çiğ tüketebilirsiniz arkadaşlar. Böreğini yapabilirsiniz. Salata yapabilirsiniz. Her türlü şeylerde kullanılır. Birkaç ebegümeci var içinde. Dereotundan çok ısırgan çıkmış. Bu da tabii bizim işimize gelmiyor mu? Geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ebegümeçler de böyle büyümeye bırakılmış. Tabii şifa niyetine bir yaprak yedim orada. Gördüğünüz gibi bu da kuş otu arkadaşlar. Böreği çok lezzetli olur ısırganla beraber karışık. Böreği yapılır, çalkaması yapılır. İzmirliler çok iyi bilir. Evet. Şöyle bir bakalım. Yağmur daha yeni yağmış. Çamur aslında fazla bahçeye girmek istiyorum ama şöyle kıyıdan kıyıdan şifalı otlardan topladım. Bu da ballıbaba çiçeğinin çiçeği arkadaşlar. Ballıbaba otunun çiçeği. Yanlış konuşmayayım. Evet, buralara tere ekilmiş. Tabi bahçeli ev gibisi yok köy yerinde. Bahçeli ev olur da ekilmez mi, dikilmez mi? Bakar mısınız şu güzelliklere?
Toprağın bereketi, toprağın verdiğini padişah bile veremezmiş derler. Evet, gördüğünüz gibi harika güzel o turuncunun, yeşilin üzerinde turuncular. Portakal köy yerinde bu kış bayağı bir don olayı oldu. Çiçeklerini mahvetti ama yine de Rabbim verdi. Evet, burada da kış ayına kalmış. Gördüğünüz gibi Kasım ayındayız. İncir olgunlaşmış ve kuşlar nasibini almış bile arkadaşlar. Ve tabi üzerinde kozalaklar da var. İncir sütü, incir yaprağı, incir kozalağı bulmuşken de keçi sütünden teleme yapılır bizim burada yörelerde. Bakın burada kozalaklar var daha olgunlaş. Bunlar artık olgunlaşmaz ama biz tabi değerlendirebiliriz arkadaşlar. Dediğim gibi keçi sütü alıp teleme yaparlar burada. Onu çoban yemeği diye biliniyor ama böyle çobanlar dağlarda keçi güderken hemen sadece ekmeği ve bir tane kabı olurmuş. Bir kaşığı hemen keçiden süt sağıp dağlarda, ormanlarda bulunan o sütlü incirlerden, sütünden faydalanıp teleme yapılıp yerlermiş. Bu da tabii kalsiyum açısından çok zengin bir peynirleşme olayı, yani peynir yapılıyor ve yeniliyor kaşık kaşık. Evet, gelelim şifalı bitkilerden eşek marulu, yabani marul diye de geçiyor. Tıpkı marul tadında, marul sütü çok güzel, sütlü bir bitki aslında. Sütlü marul tadında bir bitki, eşek marulu denilen bir ot arkadaşlar. Çiğ de tüketilebilir, salata da yapılabilir. Evet, şöyle köy yerinde hem çiçekleri göstereceğim size. Daha kış aylarında tabii bu da eşek marulu arkadaşlar. Şöyle iyice bir göstereyim size. Reyhanlar, portakal bahçesindeyiz. Hemen şöyle karşımızda börülce var. O börülceyi de size daha yakından göstereyim. Kış aylarına rağmen hava şartları Osmaniye'de Akdeniz iklimi olduğu için böyle yeşillikler kış aylarında bizim burada bol bol bulunur. Sadece yaz sıcaklarında bizim burada fazla bir ot olmaz. Sıcaktan dolayı kurur, otlar kartlaşır, çiçek açar. Evet, gördüğünüz gibi de börülceler hala tutuyor. Aşırı don olayı olmadığı sürece burada biberlerimiz, patlıcanlarımız tutar, fasulyelerimiz tutar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kış portakalları da olgunlaştı. Artık bunlar toplanır ve yatağa koyma derler bizim orada. Kasalayıp ya da bir zedelenmeyecek bir yere zedelemeden güzelce koyulur ve bizim orada yatağa vurma denilir. Yani portakal mevsimi geçse bile portakal yenilir arkadaşlar. Evet, kış aylarında aslında bunlar daha çok tutuyordu ama kış ayları geçen yıl kış ayında aşırı don olayından dolayı fazla verim olmadı ama sonradan açan çiçekler böyle yine de Rabbim verdi nasibimizi, kısmetimizi. Biz hiç portakal olmaz derken Rabbim verdi. Rabbimin Sual olunmaz, nimetlerden sual olunmaz ve gördüğünüz gibi şu börülcenin şu güzeline bakar mısınız? Gökyüzü mavisinin üzerinde çok güzel salatası olur, börülce salatası. Farklı farklı tabii yörelerde de farklı farklı isimleri oluyor. Evet maşallah çocukları, bu arada sesini kısmadım.
Buradayım.
Videonun doğal sesini kısmadım.
Geliyor.
Çocukların o neşeli hali, doğal konuşmamız.
Hı hı, alabilirsin tabii.
Oyun yetmiyor ki.
Bak şuradakini alabilirsin. Şurada. Hayır. Ha onu. <laughs> Ne yaptın abla?
Vallahi millet ne kahve istiyor, ne çay istiyor.
He. <laughs> Bizim orada içtiydik.
Hı. Video mu koyacaksın?
Hı hı.
Şu gül anam maşallah.
Çok güzel açmış.
Her mevsim açıyor.
Maşallah. Ben çok seviyorum bu gülü.
Dikeni çok fazla yoksa.
He.
Ama görüntüsü o kadar güzel ki.
İşte gülü seven dikenine katlanır derler ya. O pembe gül de öyle abla.
He?
Sizin şu pembe.
Ha var o zaman da kızım yiyin.
Pembe gülünüz de öyle.
Evet şu gül de öyle.
Çok arabanın.
Şunlar da öyle. Ama bu sene yazın hiç güzel olmadı güllerimiz.
Ha, sıcaktan dolayı.
Aşırı sıcaktan. Kız bak hele bizim sümbüller çıkmadı Gülay.
Daha çıkar ki mevsimi var daha.
Kız ama her sene bu zamana kadar iyi kötü kendini gösteriyordu. Şuranın her yeri sümbül.
Hı, daha çıkar.
Hiçbir şey görünmüyor. Bak
Abla ilkbahara olacak o. İlkbahara yaprak çıkartmadan çiçek açıyorlar ya. Çiçekle beraber çıkıyor yaprağı. Daha erken.
Buranın çok yeri sümbül.
Hı. Çünkü biri çıkmasa biri çıkar. Mevsimi gelse. Nergizler de çıkar.
Nergisler iyi kötü çıktı da.
Ha.
Şuraya, şuranın her yeri nergisiydi. Buraya bir de biraz şey dikti. Şundan dikti. Nergislerin hepsi tamamen kapandı. Şu sarı gülleri çektin mi?
Yok daha çekmedim. <laughs> Çekeceğim. Lavantalar da çok güzel olmuş.
Evet, lavanta da güzel oldu.
Marullarınız harika olmuş.
Hı hı. Her sene burada kuş yiyordu, bu sene. Çok şükür.
Daha kozalak var incirlerin başında.
Ya bu sene incir mi oldu? He.
He.
Şey diyorum.
Az önce bir tane buldum, birazını kuş yemiş.
Keçi sütü alın da diyorum.
He.
<clears throat> Kömürleri.
Teleme yaparsınız keçi sütüne.
Hı hı, teleme.
Abla murtlar oldu mu?
Hı hı. Gel de.
Bunları niye kestiniz?
Anneme topladık. Gel de bak.
Ha.
Burayı çek de. Ha ben çek.
Hı hı. Çok güzel, rengi çok tatlı. Şu bıldırcınları da çekelim.
Gel hamberisi çek de istersen.
Tamam.
Çek.
<laughs> Maşallah.
Gel hamberisi ikra. Hamberisi sever misin sen? Yer misin?
Hamberis ben çok severim.
Hamberisi maşallah bütün eşek gibi şey ben.
Ay maşallah.
Ama çok küçük.
Çok sık tuttuğu için de küçük olabilir abla.
Gel.
Geliyorum.
Anneanne. Nane azıcık büyüsün bu tarafı dedim.
He.
Şu tarafı biçtim de.
Hmm.
Çok fazla büyümüyor ama yine de biçeceğim ya.
Şey ya.
Bu hafta.
He biç. Abla gerçi köy yerinde her zaman bulunuyor. Biz evvel kışın Afyon'da şey yapıyorduk. Onları topluyorduk. Yaş yaş dolaba koyuyorduk toğalık. Burada her zaman bulunuyor.
Orayı çek.
Hı hı.
Yani arka tarafa gitsen görsen.
Hı hı. Ay maşallah subhanallah.
Evet, yol kenarında biraz ses olabilir. <clears throat> O yüzden dedim ya, doğal sesini kısmadım arkadaşlar. Yol kenarından motosiklet, araba sesleri, araba gürültüsü oluyor maalesef ki. Ama şu güzelliği o doğal sesimizde kısmak istemedim. Şu güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar? Hambelis, bizim orada murt deniliyor. Aslında murt yabanisi, yabani dağlarda olana deniliyordu. Bu hambalis arkadaşlar. Yaban mersini, mersin, murt denilebiliyor. Evet, bizim burada hambelis deniliyor. Bakar mısınız, kış meyvesi Osmaniye'nin Akdeniz ikliminin, Akdeniz bölgesinin kış meyvesi hambelis arkadaşlar. Kısa bir dönem oluyor. Böyle beyazlaşıp tamamen olgunlaştıktan sonra içi çekirdek dolu. Bazı yerlerde bilmiyorlar bunu. Tam olgunlaşmazsa boğazımıza durabiliyor. Yutmakta, yemekte zorlanılıyor. Bunlar yerken çekirdekleri kırılmadan yeniliyor. Kendi sulu haliyle yiyebiliyorsunuz arkadaşlar. Çok faydalı bir bitki. Yaban mersini, mersin, hambelis, murt diyerekten de biliniyor. Bilmiyorum, sizin yörenizde varsa ismine ne diyorsunuz? Yorumlar kısmına da eklersiniz. Evet, Akdeniz ikliminin, Akdeniz iklimi diyorum, yanlış konuşuyorum. Akdeniz bölgesinin kış meyvesi hambelis arkadaşlar. Evet, şöyle de mavi gökyüzünün önünde o kadar güzel tutmuş ki maşallah sübhanallah diyelim. Ve ben de çok sevdiğim bir bitki, biraz topladım. Evet, şöyle de kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Desteklerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Şöyle gül cemalimizi gösterdikten sonra videomuzun sonuna geldik. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.